Mondros'un bu maddelerden hangilerinin Mustafa Kemal'in yukarıdaki açıklamalarına gerekçe oluşturduğu söylenebilir? Mustafa Kemal, Mondros Ateşkes Antlaşması için Büyük Osmanlı Devleti bu ateşkes antlaşması ile kendini hiçbir koşula bağlı olmaksızın düşmanlarına teslim etmeyi kabul etmiştir. Yalnız kabul etmiş değil, düşmanların ele geçirmesi için ona yardıma da söz vermiştir demiştir. Evet, İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit edecek bir durum olduğunda herhangi bir yeri işgal edebilecektir. Osmanlı Devleti'nin buna müsaade etmesi Atatürk'ün sözlerini desteklemektedir. Osmanlı ordusu terhis edilecektir. Bir devletin ordusu terhis edilecekse yine Atatürk'ün bu sözlerini desteklemektedir. Tüm haberleşme, ulaşım araç ve gereçlerine el konacaktır. Yine bir devletin bağımsız olması gereken bu kanallarının İtilaf devletleri tarafından işgal edilmesi de yine Atatürk'ün söylediklerini desteklemektedir. Sorumuzun doğru yanıtı bir, iki, üç yani D seçeneğidir.